Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar, haftalık burç yorumları, bakalım Yengeç Burcu için kartlarımız bize neler söyleyecek güzellerim. İlk kartımı açıyorum. Kupa dörtlüsü, para sekizlisi ve kılıç ası. Şimdi sevgili yengeçler, geçen hafta güzel bir gelişme olmuş sizin hayatınızda. Fakat bu gelişme kalıcı olmamış. Ya bir mesaj almışsınız ya bir haber almışsınız. Hani istediğiniz şekilde hoşunuza gitmiş ama devamı gelmemiş olabilir diyor kart. Diyor ki bunun devamı bu hafta gelecek. Hani güzel bir mesaja sevindiniz, haber aldınız, belki bir iş haberi, belki aklınızdaki kişiden güzel bir mesaj. Ama hani kısa sürdü. Şimdi diyor bunun devamı olmaya başlayacak. Ve sanki bu sefer kesintisiz olacak olan bir süreç. Hatta düşündüğünüzden daha da iyi. Böyle olmayınca siz direkt kafada kurmaya başlamışsınız. Acaba şöyle mi, acaba böyle mi? Ama bunların hiçbirisi değil. Çok daha iyi, çok daha güzel bir alternatif gerçekleşiyor diyor bu hafta. Devam edelim bakalım. Kılıç sekizlisi. Şimdi burada bir aşk var. Fakat bu aşk çıkmaz sokak güzellerim. İki taraf için de bir çıkmaz sokak. İki taraf da birbirini seviyor. Bir araya geldiğinizde inanılmaz güzel bir enerji var. Çok mutlusunuz. Ama bu aşkta bir engel var. Bir şey bu güzel görünümün önüne geçiyor. Her şey çok güzel ama eve geldiğinizde diyorsunuz ki ya tamam iyiydi, hoştu ama şu konuda ne olacak hani? Bu işin bir de bu boyutu var. O ne olacak peki diyorsunuz kendinizle baş başa kaldığınızda. Onunla beraberken her şey güzel ama eve geldiğinizde sizi bir düşünceler alıyor olabilir. Ve onun aslında yapmasını istediğiniz bir şey var. Acaba diyorsunuz o bunu yapacak mı? Yapacağım gibi konuşuyor ama hani zamanı geldiğinde olacak mı? Onun bir adım atması, onun kendi hayatında bir karar vermesi gerekiyor. Ve diyor ki bu hafta çarşamba günü o size eve gidince kafanızda kara bulutlar döndüren şey neyse zaten diyor karşı taraf bunu hissediyor, biliyor sizin bunu düşündüğünüzü. Çarşamba günü size bu konuyla ilgili bir açıklama yapabilir. Bu açıklamada bazı şeyler çok daha güzel, düşündüğünüzden çok daha güzel ve kısmetli.
Bazı şeylerse birazcık sizi zorlayacak etkiler barındırıyor olabilir. Hani burası böyle ama bak şu da var. Hem artısı hem eksisi var gibi bir şey. Ama en azından hani onunla görüşüp buluştuğunuzda ya da bir şekilde konuştuğunuzda karalar bağlamayacaksınız artık güzellerim. Böyle bir enerjiden bahsediyor. Devam edelim. Kupa dokuzlusu, para üçlüsü, değnek kralı. Şimdi sizin buradaki bir çalışmanızdan bahsediyor. O kadar çok çalışmışsınız ki hatta bu sene çalıştığınız bir şey. Yani böyle son bir haftadır falan da değil. Bayağı bu sene bir şey için emek vermişsiniz ve burada sonuç elde edeceksiniz. Bu sonuca daha var. Fakat sona gelmişsiniz artık, çalışmalarınızın karşılığını almaya başlıyorsunuz yavaş yavaş diyor. Yani toparlanıyor artık süreç ve bir güç, bir sonuç, hani bak başardın, yavaş yavaş, hani hemen bir anda değil ama ödüller yavaş yavaş sana bu haftadan itibaren gelmeye başlıyor gözüküyor. Ve burada çok heyecanlı da birisi var. Seninle konuşmak isteyen, hatta senin bu güzel haberin ona gelse, bilse hani bunun olduğunu, bir an önce seni arayacak ve seninle konuşmak isteyecek. Seni tebrik etmek için böyle sırada bekliyor diyebilirim. Çok heyecanlı. Bir an önce bir şeylerin olmasını istiyor. İlk seni tebrik edecek kişi de bu kişi olabilir. Aklındaki bir kişi olabilir. Peki, devam edelim. Yıldız kartı, Kupa Kraliçesi, Azize. Şimdi burada kariyerle ilgili bir şey görüyorum. Mayıs ayı diyor. Yani bitmeden, Mayıs ayı bitmeden, şurada çok az bir zaman kaldı zaten. Önümüzdeki haftaya bakıyoruz. Belki pazartesi günü. Hani bugün 27'si, 28, 29. Hani pazartesi, salı, çarşamba diyeyim. Burası bitmeden bir anlaşma, kariyerinle ilgili bir imza olabilir. Ve bu imza atılmadan önce senin dışında başkalarıyla da çok fazla görüşme olmuş. Hani senin dışında başka firmalara ya da kişilere teklifler gitmiş olabilir. Bu tekliflerden biri sana da gelmiş. Fakat burada sen karlı çıkıyorsun, kazançlı çıkıyorsun ya da o teklif, son teklif sana yapılıyor olabilir gözüküyor. Çünkü en iyi sunumu, en iyi aslında şeyi sen vermişsin hani onlara. En iyi potansiyeli sen gösteriyorsun. O yüzden seni seçiyorlar gözüküyor. Devam edelim.
Şimdi burada hayal kırıklığıyla bitmiş bir süreç var. Bu ne kadar kızgın bir insan, ne kadar agresif. Yani hem bitmiş, hem bitiren kendisi, hem şu anda sanki ne desen kabul etmiyor. Kendi köşesine çekilmiş. Bu kişi kesinlikle istemiyor ve bunu da söylemiş zaten. Yani seninle olmak istemiyorum demiş. Kapısını kapatmış ve başka birisine de yüzünü dönmüş. Sen şu an belki farkında olmayabilirsin ama bunu zorlama. Şimdi anlayamadığım bir şekilde bitmiş olabilir. Sen burada hayal kırıklığı içinde kalmışsın. Şimdi diyorsunuz ki Melis hep olumlu konuşuyor. Çıktım mı konuşuyorum işte. Burada diyor ki seni üzmüş, hayal kırıklığı yaşatmış, bir anda çekmiş gitmiş. Sen daha bunu zorlama diyor. Çünkü zorladıkça daha da agresifleşecek. Çünkü bu hayatına başka birisini alıyor diyor. Tercih ettiği başka birisi var. Aman cehennem olsun bize ne, giden gitsin güzellerim. Kalan sağlar bizimdir. Biz önümüzdeki maçlara bakarız değil mi? Şimdi sizden istediğim o güzel enerjilerinizle konsantre olup merak ettiğiniz bir soruyu sormanız olacak. Fakat bu sorunun cevabı evet hayırlı olmasın, mümkünse anlatmalı soru, açık uçlu soru olsun. Nasıl, neden, kaynak nedir, nasıl ilerleyecek, neler olabilir gibi açık uçlu sorular sorabilirsiniz. Şimdi bakalım sorunuza kartlar ne cevap verecek? Odaklanın güzellerim. Ve tabii odaklanmadan önce hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone ola bir basalım. Bir basalım, güzel enerjileriniz bana bir gelsin. Hala orada buton aktif gözüküyorsa şöyle bir dokun ona ve sorunu odaklan. Açıyorum kartları. Ay daha nasıl güzel çıkabilirdi ki? Daha nasıl iyi çıkabilirdi? Yani sana şöyle söyleyeyim. O iş neyse o iş oluyor. Öyle diyor kart. Hem de o kadar böyle mutlu olacaksın ki ayakların mutluluktan yerden kesilecek diyor. Önümüzde birkaç günlük bir süreç var. Seninle bu konu hakkında konuşacak olan insanlar var. Sen ya da onlarla konuşmak isteyebilirsin. Bu konuyu açmak isteyebilirsin. Ama o iş İmparatoriçe Dünya, değnek para altılısı, o iş zaten oldu. Hani şey gibi, senin zaten kaderine yazılmış gibi bir şeyden bahsediyor güzellerim. Şimdi kendiniz için detaylı uzun sorular sormak, yorumlar almak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre size yardımcı olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.